Haber Global'e hoş geldiniz. Saatlerimiz 4'e yaklaşıyor. Gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. ABD'nin yeni başkanı Joe Biden. Biden birazdan açıklama yapacak. Gazeteci Anıl Sural karşımızda. Şimdi Anıl Sural'la birlikte Biden'ın zafer konuşması sırasında hangi mesajları vermesini birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Haber Global yayınına.
Hoş bulduk. Günaydın Emrah Çakmak, iyi yayınlar.
Şu an itibariyle genel hava nasıl Anıl, biraz aktarabilir misin? Öncelikle böyle başlayalım.
Teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington DC'de Beyaz Saray'ın tam önündeyiz. Yaklaşık 9 saat önce Biden'ın Pennsylvania eyaletini almasından sonra artık matematiksel olarak resmi olmayan sonuçlara göre başkanlığı ilan edildi. Ve 9 saattir burası insan kalabalığından geçilmiyor. 10 binin üzerinde insan olduğunu size aktaralım. Tam Black Lives Matter, yani siyahilerin hayatı değerlidir caddesinin üzerindeyiz. Beyaz Saray'ın tam karşısındayız. İnsanlar 9 saattir burada Joe Biden'ın zaferini, Donald Trump'ın da gitmesini kutluyorlar. Barışçıl bir protesto olduğunu söyleyelim. Aynı festival havasında devam ediyor. İnsanlar 9 saattir burada, kimileri gidip geliyorlar ve Amerika'nın yeni başkanının resmi olmayan tabii sonuçlara göre 46. başkanı Joe Biden'ın zaferini kutluyorlar. Kimileriyle konuştuk tabii burada, kendilerinin Donald Trump'ın koronavirüsü başarılı yönetmediğini ve de insanlar arasında ırkçılığı, kutuplaşmayı arttırdığını aktarıyorlar. Bu arada ABD Başkanı Donald Trump çoğu yerde mahkemeye gideceğini ve davalar açacağını söylemişti erken saatlerde. Bazıları reddedildi, bazıları devam ediyor. Fakat matematiksel olarak Donald Trump'ın artık şansı yok. Donald Trump sabah saatlerinde başkanın açıklandığı zamanlarda kendine ait bir golf kulübünde golf oynadığı tespit edildi ve foto muhabirleri bu anı da paylaştı. Bu da bir tepkiye neden oldu. Ve ayrıca burada Amerikalılarla konuştuğumuz zaman Donald Trump'ın erken zafer ilan etmelerine tepkililer, kendileri Joe Biden'a kızıyor. Neden zafer konuşması yapıyor diye. Fakat kendisi erken zafer ilan ediyor. Joe Biden'ın artık Beyaz Saray'ın sahibi olduğunu, 20 Ocak'tan beri yemin ederek oturacağını söyleyelim. Arkamda sesler duyuyorsunuz. Kimileri davul çalıyor, kimileri de çığlıklar atarak bu anı sabah saatlerine kadar kutlaması bekleniyor. Dediğim gibi Joe Biden'da konuşması bekleniyor. O Delaware eyaletinde olacak bu konuşma. Başkent Washington başta olmak üzere New York, Los Angeles, Chicago, Miami, Amerika'nın farklı noktalarında insanların bu anı kutladığını söyleyelim. Kimi sokaklar kapatıldı. Çevremizde polisler de var, önlemler de alındı. Fakat barışçıl olarak devam ettiğini, insanların bazı noktalarda trafik oluşturduğunu arabalarıyla ve kornalarına basarak Biden bağırdığını, sevinçlerini paylaştığını sizlere aktaralım. Barışçıl olduğunu sizlere tekrar önemli vurgulayalım. Barışçıl bir protesto aynı zamanda Donald Trump'ın Beyaz Saray'ı terk etmek istememesini ve oyların çalınmasını insanlar da protesto diyor. Çünkü böyle aktarıyor diyor. Bizim başkanımız böyle konuşmaması lazım. Legal oylarla değil, bütün oylar yasaldır. Posta yoluyla da oylar gönderilebilir diyor. Şunu da söyleyelim. ABD'nin muhtemel yeni başkanı Joe Biden 74 milyon üzerinde oy aldı. Donald Trump'ın da 70 milyonun üzerinde oy aldığını söyleyelim. Bu da bir rekor. İkisinin de rekor oy aldığını sizlere aktaralım. Dediğim gibi kalabalık, barışçı olarak sanki bir müzik festivali gibi sabah saatlere kadar burada kalacağı benziyor. Arkamda gördüğünüz nokta tam Beyaz Saray. Beyaz Saray'ın önündeki park çitlerle çevrildi. Herhangi bir ihtimale karşı Beyaz Saray'ın çevresi sadece demir çitlerle değil betonlarla çevrildi aslında. Herhangi bir ihtimale karşı Washington sokaklarında da çoğu yerin tahtayla kaplandığını söyleyelim. Çünkü Black Lives Matter, siyahilerin hayatı değerlidir protestolarında bilindiği gibi ilk zamanlar yağma olmuştu. Onu önlemek için insanların sigorta firmaları tarafından yazı aldığını, biz de o yazıları da baktık ve herhangi bir ihtimale karşı, yağmaya karşı kapatma üzere söylüyorlar. Beyaz Saray'ın karşısındaki park normalde halka açık. Herkes gidebiliyor ama herhangi bir taşkınlık olmasın diye önlemden dolayı kapatıldı. Dediğimiz gibi 10 binin üzerinde insan var burada. Arkaya doğru da gidiyor. Siz şimdi sağ tarafı görüyorsunuz. Orası Beyaz Saray. Beyaz Saray'ın yeni patronu Joe Biden olacak. Yemin töreni olacak. Yemin töreni 20 Ocak'ta olması bekleniyor. ABD ilk defa bir başkan katılmamıştı. Bakalım ikinci olacak mı? Joe Biden'ın yemin törenine Donald Trump'ın katılması bekleniyor. Basın mensuplarına ilgisi oldukça yüksek. Onları da gösterelim. Sadece Amerikalı değil, dünyadaki basın mensupları buraya ilgi gösteriyorlar. Biz de Beyaz Saray'ın içerisinde olduğumuzda dün takip ettiğimizde çok sayıda yerli ve uluslararası basın mensubu var. Onlar da bizim gibi bu tarihi anları takip ediyorlar. Koronavirüsün gölgesinde gerçekleştiğini söyleyelim. Toplamda 170 milyon üzerinde oy kullandı. 100 milyon oy, 80 milyonu postayla, 20 milyonu da erken seçim merkezlerinde kullanıldığını aktaralım. Sadece burası değil, haberin başında aktardığım gibi New York, Miami, Los Angeles, Seattle, Chicago, ABD genelinde 7'den 70'e sadece yetişkinler değil çocukların da 3 yaşındaki çocukları dahi gördüm. Aileleri burada karnaval alanında Biden-Harris bayraklarıyla buraya getiriyorlar ve hep birlikte kutluyorlar. Dediğim gibi kimileri bisikletleriyle geliyor, kimileri bayraklarını getiriyor. Ama Biden'ın zaferini ve Trump'ın gidişini, çünkü kimileriyle konuşuyoruz, kimileri Biden'ı desteklemediğini ama Donald Trump'ın gitmesi için mutlu olduğunu söylüyoruz. Şu anda siz de sevinç çığlıklarını duyuyorsunuz Emrah Çakmak.
Anıl. Evet Anıl, şimdi biraz daha detaylı konuşmak istiyorum seninle. Özellikle şimdi bize 4 diye saat, Türkiye saatiyle 4 diye söylenmişti. Biz de gözümüz kulağımız o konuşmayı, zafer konuşmasını bekliyoruz, aktaracağız. Herhangi bir yenileme var mı? Şu an itibariyle biz saat 4'e girdik artık burada Türkiye'de. Yenileme var mı? Gecikecek mi? Yoksa farklı bir plan mı var? Bir de şunu sormak istiyorum. Konuşmanın içeriğinden biraz bahsedebilir misin? Sen de süreci başından beri orada takip ediyorsun. Neler söyleyecek, tahminlerin var mı?
Emrah Çakmak aslında kendisi 8 gibi açıklamıştı. Yani ABD'nin doğu yakası New York, Washington saati, Delaware saatiyle 8. Akşam saatleri, yani şu an ilerleyen dakikalarda başlamasını bekliyoruz. Herhangi bir yeni açıklama gelmedi. Fakat kesin 8'de olacak denmedi. 8'de yapması muhtemel dendi. Çünkü Biden sadece Amerika içinden değil dünyadan da telefonları, tebrikleri kabul ediyor. Bazı başbakanların da aradığını, NATO Genel Sekreterinin aradığını sizlere aktaralım. Konuşmasının içeriği nasıl olacak? Dediğim gibi saati biraz sapabilir. Çünkü kendisinin bazı yoğun programı ve değişiklikler olabilir. Aynı zamanda devam eden bir seçim var. Tabii matematiksel olarak kendisi galip ama devam eden de bir seçim var. Seçimin de kaderini değiştiren Nevada, Arizona ve Pennsylvania, bu üç eyaleti muhtemel kazanacak. North Carolina'da kaybedecek gibi Donald Trump önde gözüküyor. Georgia'da ise oylar tekrar sayılıyor. Çok fazla sorunla da uğraşıyor Joe Biden. Konuşmanın içeriği nasıl olacak? Bu da önemli. Geçmiş konuşmalara baktığımızda sadece bana oy verenleri değil, bütün Amerikalıların başkanı olacağız diyor. Biz Amerikan medyasını takip ettiğimizde ise bunu tekrar yeniliyorlar. Sadece biz oy verenlerin değil, bütün herkesin başkanı olacağız. Donald Trump'ı sevenlerin de, bizden nefret edenlerin de, biz herkes için Beyaz Saray'a oturacağız ve onlar için çalışmayı sürdüreceğiz. İlk icraatından belki bahsedecek. İlk icraatını koronavirüsle mücadele olması bekleniyor. Kurmaylarını şimdiden toplamaya başladı. Bizim ulaştığımız bilgilere göre Joe Biden hem sağlık ekibiyle hem de uluslararası ekibiyle birlikte bir ekip oluşturmak için çalışmaların devam ettirdiğini, isimleri belirlediğini görüyoruz. Ayrıca da bugünkü konuşmada ilerleyen dakikalarda ekonomiyle ilgili de açıklamalar yapması bekleniyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli sorunlarından birisi şu an işsizlik. Donald Trump 50 yılın rakamlarına ulaştırdım diyor. Fakat koronavirüs bunu yerle bir etti. Biz tekrar çalışacağız. İlk olarak koronavirüsün yayılmasını önleyeceğiz dedi. Çünkü koronavirüs dün 130 bin pozitif koronavirüs vakası yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde gitgide artıyor. Bu kutlamalar da bir yandan insanları endişe ettiriyor. Çok fazla koronavirüs de yayılabilir. Çünkü protesto gösterilerinde biz takip ettiğimizde ana şehirlerde bu koronavirüs yayılmıştı. Ondan dolayı bunun da önemli olduğunu fakat dikkat edilmesi gerektiğini vurguluyor. Koronavirüs dedik, ekonomi dedik. Onun dışında nefret söylemini artık değiştireceğiz. Kimse kimseden nefret etmeyecek ve ben herkesin başkanı olacağım için Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmek isteyenlere, ırkı ne olursa olsun Latin Amerika'da, dünyanın farklı ülkelerindekilere de eğer gerekli koşulları sağlıyorlarsa biz elimizden geleni yapacağız şeklinde bir konuşma bekleniyor. Dediğimiz gibi Donald Trump'ın sert açıklamaları var. Donald Trump konuşma yaptığında sürekli Joe Biden'ı eleştiriyor ve sert açıklamaları var. Fakat Biden'a baktığımızda daha sabırlı ve de kendisinin bütünleştirici bir başkan olduğunu, herkesi kucaklamak istediğini söyleyebiliriz.
Peki Anıl, bir de Donald Trump'ın açıklamaları var. Twitter'dan özellikle birkaç açıklama yaptı. Bu seçim sonuçlarını aslında kabul etmiyor. Bunun yargıya gidebileceğinin yönünde mesajlar paylaşmıştı. Baktığımızda aslında elinde bir takım veriler mi var, bu seçim sonuçlarını kabul etmiyor? Peki bundan sonra bir şansı var mı an itibariyle?
Donald Trump kendi hukuk ekibini de belki değiştirebileceğini, memnun olmadığını Amerika medyasından önemli kaynaklardan biz duyduk. Çünkü kendisi hukukun yeterli mücadele vermediğini, kendi hukuk ekibinin kendisinin kazandığına inanıyor. Donald Trump neden bunu iddia ediyor? Şöyle söyleyelim. Yayının başında söyledik. 80 milyon postayla oy kullanıldı. Donald Trump bu oy kullanımında hayatını kaybeden kişilerin ve de başka kişilerin oy kullandığını, bunların geçersiz olması gerektiğini vurguladı. Fakat uzmanlar bunları araştırıyor, eyaletler bunlara bakıyor. Kimileri evet doğru söylüyor ve kimilerinde de sonucu değiştirmeyecek derecede çok büyük farklar olan eyaletler de var. Zaten dediğim gibi 5 kritik eyalet. Kuzey Carolina'yı tabii ki Donald Trump kazandı. Georgia'da çekişme devam ediyor ama 3 eyalette Arizona, Nevada, buralarda önemli araştırmalar yapılması gerektiğini ve de Pensilvanya'da Donald Trump Pensilvanya'yı 2016'da kazanmıştı. Arizona 24 yıldır Cumhuriyetçilerin elinde. Bundan dolayı Donald Trump biz kaybetmemişizdir. Kaybetmemiz imkansızdır. Elimizde geçmiş datalar var. Yeni dataları da bazı kişilerin muhtelif belki oy kullandığını belirtiyor. Ama dediğimiz gibi bunlar araştırılıyor.
Bazı eyaletlerin hukuk ekipleri de açıklama yapıyor. Kimilerin doğru olmadığını, diğerlerinde araştırıldığını söylüyor. Ama Amerikan medyasına baktığımızda, biz de araştırıldığımızda Donald Trump'ın iddiaları sonuçları değiştirilecek boyutta değil. O yüzden yakın çevresine baktığımızda hukuk ekibinden dahi memnun olmadığını, değiştirmek istediğini, sadece ben mi buna inanıyorum, sizlerin de inanması gerektiğini vurguluyormuş hukuk ekibine. Amerikan medyasında geçen konuşmalar bunlar. O yüzden Donald Trump'ın mücadelesini devam ettireceğini, hatta belki bu seçim ayı olarak ilan edebileceğini, bu seçimin bitmediğini, tekrarlanması muhtemel değil. Fakat bazı yerlerde oylar pek belki sayılabilir. Bunun üzerinde araştırmalar yaptığını görüyoruz. Ama sabah erken saatlerinde de golf oynadığında aktaralım. Bir yandan kurmaylarına araştırmalar yapılmasını söylerken kendisi Beyaz Saray'da durmayıp Beyaz Saray'dan ayrıldığını sizlere aktaralım. Elinde yeterli aslında sağlam bir done yok. Biz de baktığımız zaman anketler evet büyük ölçüde yanıldı ama genel olarak hava Joe Biden'ın gelmesi yönünde. İçinde bulunduğum başkan Washington'da Joe Biden %93 aldı. Onu da belirtelim. Çünkü Amerika'nın orta eyaletlerine gittiğimizde bazı yerlerde Donald Trump'la ilgili onu destekleyen gösteriler düzenliyor. Onu da söyleyelim ama büyük şehirlerde daha çok Trump'a karşı oy var. Demokratlar büyük şehirlerde yaşıyor. Ondan dolayı şu an arkamda 10 bin üzerinde insan görüyorsunuz ama %93 aldığını Washington DC'nin sizlere belirtelim. Donald Trump tabii ki hukuk mücadelesine devam edecektir. Kendisi 2000 yılında Bush ve Al Gore'a açıklamasını yaptı. Dedi ki daha önce de böyle bir baş başa oldu fakat Bush kazandı. Ona baktığımızda Emrah Çakmak şunu söyleyelim.
Evet.
2000 yılında çok da benzer bir durum olmamış. Sadece Florida eyaleti bazında oylar baş başaymış ve oylar baş başa gidince tekrar sayılınca Bush'u ilan etmişler. Ama sadece bir eyalet olduğunu söyleyelim. Şimdi Nevada, Arizona, Pennsylvania 3 önemli eyalette Joe Biden arayı açmış durumda. Şunu da belirtelim. Seçim günü çoğu yer kırmızıydı, yani cumhuriyetçiydi. Donald Trump'tan yanaydı. Çünkü Donald Trump açıklama yapmıştı. Sandığa gidin oy kullanın. Sandıktaki sonuçlar önemli. Sandıklarda kullanılan oylar ilk başta sayılan oylar. O yüzden Donald Trump yüksek gözüktü. Donald Trump da hemen erken zaferini ilan etti. Ama posta oylarına baktığımızda posta oylarında Donald Trump oldukça geride. Mesela Pennsylvania'da 1 milyon oy kullanıldıysa %80'i postayla gelen oylar olarak belirtiyorlar. Donald Trump ise bu postayla gelen oylarda hile yapılabileceğini ve kendisinin bunu kabul etmeyeceğini belirtiyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde 156 yıldır postayla oy kullanılma yöntemi benimsenmiş. Amerika Anayasası'nda var. O yüzden Donald Trump Her ne kadar bunlara itiraz etse de büyük ihtimal mahkemeden dönecektir. Diğer bir iddia Donald Trump'ın yüksek mahkemeye giderse Donald Trump'ın 6 cumhuriyetçi üyesi, 3 de demokrat üyesi var. Fakat bunlar da sonucu değiştirecek düzeyde değil. Dediğim gibi baş başa olabilseydi ya da 0.5'in altında olsaydı bazı şeyler değişebilirdi. Ama 3 eyalette fark oldukça açık. İnsanlar da bunu sokağa çıkarak kutladı. Kutlamaya da devam ediyorlar. 3 Kasım akşamı seçimler yavaş yavaş sonuçları açıklanmaya başlamıştı ve üzerinden 4 gün geçti. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre kendileri bu kadar geç olmaması gerektiğini, Joe Biden'ın daha erken zaferi ilan etmesi gerektiğini belirtiyorlar. Joe Biden'ın konuşmalarında da dediğimiz gibi sakin bir hava var.
Evet.
Arkamda da çığlıkları duyuyorsunuz. İnsanlar Başkent Washington ve çevresindekiler burayı bir buluşma noktası olarak benimsemişler ve Beyaz Saray'ın tam karşısında bir araya geldiler ve bu anı kutluyorlar. Joe Biden'ın da konuşmasını bekliyorlar. Burada bir dev ekran yok fakat ileride bir dev ekran var. Orada seçimler de veriliyordu. Orada Joe Biden'ın konuşmasını da takip edecekler. Kimileri de cep telefonlarından Joe Biden'ın bu konuşmasını takip ederek yeni başkanı Amerika Birleşik Devletleri'nin resmen ilk konuşmasını dinlemek isteyecekler.
Anıl, şimdi Joe Biden'ın konuşması gerçekleşene kadar seninle konuşmaya devam etmek istiyorum. Çünkü çok detaylı bilgiler paylaştın bizimle. Özellikle baktığımızda bu Joe Biden'ın başkanlığının ilanının ardından artık hem Amerikan medyasında hem de dünya medyasında, özellikle gazetelerde orada şimdi ne gibi bir manşetler atıldı? Onlara bir bakabilme durumun söz konusu oldu mu? Nasıl bakıyorlar acaba?
Tabii genel olarak biz baktığımızda hem de sahada olan gazetecilerle konuştuğumuzda kendileri hangi taraf olursa, çünkü biliyorsunuz kimi New York Times, CNN gibi Donald Trump'a karşı Fox News gibi kuruluşlar da Donald Trump'ın yanında yer alıyor. Ama genel olarak biz her iki tarafla da konuştuğumuzda kendileri şunu söylüyor. Demokrasi ne diyorsa o olması gerekiyor. Bazı iddialar var. Gazeteciler de bu iddiaları araştırıyor. Fakat o iddiaları araştıran gazeteciler de bunların doğru olmadığını ve farkın büyük bir ölçüde olmadığını belirtiyorlar. Ondan dolayı gazeteci arkadaşlarımıza geç gelen zafer olarak bunu nitelendiriyorlar. Ve de en çok kullandıkları kelime sabır. Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. Başkanı resmi olmayan sonuçlara göre Joe Biden ve kendisinin çok sabırlı hareket ettiğini, kelimelerde her zaman sabır kullandığını ve daha önce rakamlarda biliyorsunuz 3 Kasım gecesi Trump öndeydi. Şu anki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Fakat sabahın erken saatlerinde Joe Biden öne geçti ve uzun süre 263 delege ile 213 delege de Trump yer aldı. Uzun süre dediğim gibi önde götürdü. Buna rağmen Joe Biden sakinliğini korudu ve karşı tarafa, kendisine oy vermeyenlere siz bana oy vermediniz ben sizin başkanı olmayacağım demedi. 71 milyon Donald Trump'a bir oy var. Bu da çok önemli, rekor bir oy. Joe Biden da böyle daha sakin kalarak açıklama yapıyor. Uluslararası ve yerli medyaya baktığımızda genel olarak Biden'ın sabırla devam ettiğini ve bunu açıkladıktan sonra zaten önde olduğunu, daha önce de ilan edebileceğini ama Donald Trump gibi erken zafer konuşması yapmadığını ilk günkü konuşmalarında söylüyorlar. İlk günkü konuşmalarında sakin olun, muhtemel başkan biz olacağız ama biz kimseyi birbirine düşürmek istemiyoruz ve de sandıklara güveniyoruz. Sandıklarda kalın, sayımlar da önemli dedi. Hatta Donald Trump'ın bazı açıklamaları vardı. Burada gazetecilere de sorduk. Donald Trump sadece cumhuriyetçiler giriyor, demokratlar kendileri sandığa girmiyor şeklindeydi. Ama bunun doğru olmadığını, iki tarafında alınmadığını tarafsız olarak belirtiyorlar. Size biraz etrafı göstereyim.
Evet, biraz gösterirsen daha iyi olur.
Havai fişekler de atıyorlar insanlar. Burada kutlama yapıyorlar. Siz de evet havai fişekleri Haber Global farkıyla da görüyoruz. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde havai fişek popüler. Hem yeni yıl kutlamalarını hem de herhangi bir kutlamada havai fişekleri kullanıyorlar. Sabahın erken saatlerine kadar bunda devam edeceğe benziyor. Dediğim gibi şu an sağ tarafta Beyaz Saray çitlerden ve karanlık olduğundan dolayı gözükmüyor. Ama insanların burada çok fazla olduğunu, biraz daha içerilere gireyim. İnsanların, şurası da meşhur kilise Black Lives Matter. Siyahın hayatı değerlidir protestolarında biliyorsunuz kapanmıştı. Ve Mayıs ayından beri, Mayıs ayının sonundan beri kapandığını, hala açılmadığını, çünkü kimi zaman olayların da devam ettiğini sizlere aktaralım.
Anıl, beni duyabiliyor musun?
Burada arkaya kadar, evet.
Biraz daha kamerayı sabit tutarsak etrafı görmekte daha faydalı olacaktır. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi oradaki insanların heyecanını canlı olarak aktarıyoruz.
Evet.
Sen de aktarıyorsun. Az önce ekranın diğer tarafında Joe Biden'ın alana girdiğine dönük bir takım hareketlilik oldu. Acaba o bulunan platforma kiminle birlikte çıkacak ve yanında kim olacak? Buna dair bir bilgin var mı? Konuşmanın içeriğinden bahsettik. Bir de Donald Trump şu an itibariyle ne yapıyor ve yerine dair bilgi paylaşabilir misin?
Emrah Çakmaklı, Joe Biden'ın ailesiyle birlikte takip ettiğini seçimi belirtelim. Eşinin de Amerika Birleşik Devletleri de Doktor Biden olarak bilindiğini ve kendisiyle birlikte, eşiyle birlikte konuşma yapacağını aktaralım. Ayrıca Kamala Harris'in de yani kendisinin başkan yardımcısında olmasını bekliyoruz. Kendisini erken saatlerde telefon konuşmasına çünkü şahit olduk. Telefon konuşmasında birbiriyle duygu dolu anlar yaşandı. Çünkü Kamala Harris de ilk defa, biliyorsun Joe Biden ABD'nin ilk siyahi başkanı Barack Obama'nın yardımcısıydı. Joe Biden şimdi başkan oldu. Onun yardımcısı ise ilk defa bir siyahi Amerikalı kökenli olacak. İlk başkan yardımcısı hem kadın hem de siyahi Amerikalı olacak. Onları da belirtelim size. Donald Trump'ın dediğim gibi sadece kampanya ekibi bizlere e-mail atmaya devam ediyor. Belki dünden beri 25'e yakın e-mail almışımdır. Kendileri hukuk mücadelesine devam ettiklerini, haklı olduklarını belirtiyorlar. Sabah 4'ten sonra herhangi bir açıklama yapılmadı. Donald Trump'ın muhtemel Beyaz Saray'da kurmaylarıyla birlikte bunları konuştuğunu ve nasıl bir mücadele verebileceğini konuştuğunu görürüz. İnsanların elinde darbuka, tef ve de tava da olduğunu belirtelim. Bakın burada insanlar öyle eğleniyorlar, ellerinde darbukalar, farklı kıyafetler giyen de var. Kimileri Donald Trump'ın maskesini taktı. Kimileri de Joe Biden'ın burada bir karnaval havasına çevirdiğini söyleyelim. Karşımız dediğim gibi size tam Beyaz Saray. Beyaz Saray'ın bu tarafı ise Black Lives Matter, siyahilerin hayatı değerlidir caddesi. Burada çok fazla insan bulunuyor. Tabii ki koronavirüs endişesi de var. Herkesin maske taktığını, kimi zaman el dezenfektanlarında dolandığını, insanların birbirine ikram ettiğini ve birbirine maske takmayanları uyardığını söyleyelim. Çünkü Başkan Washington'da maske takma zorunluluğu var. Beyaz Saray'a gittiğimizde Donald Trump ilk koronavirüs olduğunda Beyaz Saray'da maske zorunluluğu getirildi. Fakat Donald Trump hastaneden çıktıktan sonra kurmaylarının, basın ekibinin ve çevresinin maske takmaktan vazgeçtiğini biz bunu gözlemledik. Fakat burada insanlar maskesiz insan görmek oldukça zor. 10 binin üzerinde insan var. Fakat hepsinin maskeli olduğunu sizlere aktarabiliriz. Havai fişekleri burada da geçtiler. Konuşmasını bekliyorlar. Joe Biden'ın konuşmasını yaptıkça heyecan da hararet de artacağı benziyor. Burada insanlar Joe Biden'ın konuşmasını ve Joe Biden'ın zaferini kutluyorlar. Dediğimiz gibi havai fişekler de var. Tam Beyaz Saray'ın önündeyiz. Aynı zamanda kongrede toplanan insanlar var. Yani Beyaz Saray değil sadece Washington DC'nin sokakları karnaval havasında olduğunu, kimileri koronavirüsten çekiniyor. Onlar da arabalarıyla zafer turu attığını, kornalarını çaldığını biz burada şahit olduk.
Evet.
Çözüm bir seçimdi. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde de dediğimiz gibi daha önce sonuçlanması bekleniyordu. Fakat Donald Trump'ın bazı eyaletlerdeki sandıkları sayımı bile durdurması istediğini biliyoruz. Çünkü kendisi önde gözükmek istiyordu. Biz bunu sizlere söyleyebiliriz. Evet, bu tarafta polis de var.
Peki.
Çünkü bahçeye de havai fişekler atmaya başladılar.
Evet.
Taşkınlık yaparsa bir polis müdahalesi de gelebilir. Kendilerini arkadaşları zaman zaman uyarıyorlar. Çünkü orası kapalı.
Anıl, beni duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum Emrah.
Şimdi noktalayalım. Teşekkürler. Biz tekrar sana bağlanacağız ve daha detaylı bilgileri almayı sürdüreceğiz. Şimdilik bir noktalıyoruz bu yayını. Sonrasında tekrardan döneceğiz sana. Amerika Birleşik Devletleri'nde